Kamikaze nedir? Ne anlama gelir? Japonya'ya ve dünyaya etkisi ne olmuştur? Biz konuya geçerken siz de kanala abone olabilirsiniz. Kamikaze, Japonca kökenli bir terimdir ve Tanrı rüzgarı anlamına gelir. Ancak İkinci Dünya Savaşı sırasında Japon İmparatorluğu'nun ölümle sonuçlanan saldırılarını ifade etmek için kullanıldı. Kamikaze pilotları, bilinçli olarak bombalar, patlayıcılar veya çok miktarda yakıtla yüklü uçaklarını müttefik gemilerine çarparak alışılmış bir saldırıya kıyasla daha fazla zarar vermeyi amaçladılar. Bu saldırılarda pilotlar, dolu uçaklarını düşman gemilerine çarparak kendilerini feda ederlerdi. Peki kamikaze ne zaman ve neden başladı? Kamikaze saldırıları 1944 yılında Filipinler'deki Leyte Körfezi Savaşı sırasında başladı. Bu dönemde Japonya'nın savaşta zayıflaması ve alışılagelmiş savaş yöntemleriyle zafer kazanma umudunun azalması bu tür radikal yöntemlerin benimsenmesine yol açtı. Peki bu tür intihar saldırıları neden yapılıyor? Kamikaze saldırılarının temel nedeni Japonya'nın savaşta kalmayı ve düşmanı caydırmayı amaçlamasıydı. Japon kültüründeki onur ve fedakarlık kavramları bu saldırılara büyük ölçüde etki etti. Ayrıca Japonya'nın kaynakları tükenmekteydi ve bu tür saldırılar düşman kuvvetlerine büyük zarar vermenin etkili bir yolu olarak görülüyordu. Birçok can kaybının yaşanmasına sebep olan bu intihar saldırılarının faydası ve zararı ne oldu? Faydaları kısmında bahsedebileceğimiz iki madde var. Psikolojik etki olarak kamikaze saldırıları müttefik kuvvetler üzerinde büyük bir psikolojik baskı oluşturdu. Askeri hasar olarak ele alırsak, bu saldırılar birçok düşman gemisine ciddi hasar verdi ve bazılarını batırdı. Şimdi de olumsuz taraflarına göz atalım. Kamikaze pilotları Japonya için büyük bir insan kaybına neden oldu. Bu saldırılar Japonya'ya uzun vadede askeri bir avantaj sağlamadı ve savaşın genel seyrini değiştiremedi. Genel bir tabloya bakacak olursak, kamikaze saldırıları sonucunda 34 gemi batırıldı ve 5000 kişi öldü. Amerikan Deniz Kuvvetleri tarih boyunca en büyük kaybını verdi. Ancak bu yöntem, Japonya'nın savaşın sonuna yaklaştığı dönemdeki umutsuzluğunu yansıttı ve insan hayatını feda etmekle çokça eleştirildi. Son olarak konuya, bu saldırıların sonucu olarak Japonya ve dünya üzerindeki etkisine bakalım. Kamikaze, Japon kültüründe derin bir yer edindi. Dünya genelinde deniz ve kara kuvvetleri ayrımı yapılmaksızın bütün Japon hava intihar saldırıları kamikaze olarak anıldı. İkinci Dünya Savaşı'ndan bir not daha ekleyelim. Kamikaze pilotları gemilere dalış yaparken, Hisatsu diye haykırırken annelerinin yüzünü gördüklerini anlatırlar. Dünya genelinde kamikaze saldırıları, modern savaşta intihar saldırılarının etkili bir yöntem olabileceğini gösterdi ve terörizmde benzer taktiklerin kullanılmasına ilham verdi. Kamikaze saldırıları, İkinci Dünya Savaşı'nın en dramatik ve trajik olaylarından biri olarak tarihe geçti. Japonya'nın bu stratejiyi benimsemesi, savaşın gidişatını değiştirmese de, savaşın dehşetini ve insan kayıplarını daha da artırdı. Peki siz, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Bu ve benzeri içeriklerin daha çok gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız.